Bugün dayımgile geldik. Yani annemin abisi, benim de dayım. Neyse arkadaşlar, dayımgile geldik. Şimdi buradan bayağı güzel bir eşya toplayacağım. Evime, yani oyunu sildim. Sıfırladım. Şimdi nasıl ev, nasıl evime böyle yapıyorum. Onu göstereceğim. Heh, buradaymış. Buradan o, şu takımı aldım. Şu çiçeği şuradan aldım. Şuradan aldım. Ee, bunu da alacaktım ama şey sığmadı. Şuradaki tepsiyi aldım. Yani şundan bahsediyorum. Şu bardakla olan tepsiden. Şunu hani duran gösteremiyorum ya. Hani şu vardı ya. İşte bu bardak o tepsiyi aldım. İçtim ben onun, içtim ben onun içindekini. O yüzden içi gözükmedi. O yüzden özür dilerim. <sighs> Selam amca. Ay dayı. Selam dayı. İstediğini al. Çık git. Ne? Al yemek ye. Bir daha da gelme. Tamam mı tatlım? Bir de bunu alacağız bu arada. Tamam dayı ya. Abartma ya. Öf. Koyalım bari. <laughs> Mesaj geldi. Sonra can kuşlarım, yani ben can kuşlarım demeye alışım ya. Bunu alacağım. Yani ben alacağım. Siz almak istemiyorsanız almayın yani. Ben de sorun şunu kapatayım da amcam görmesin yani dayım. Ya amcam demeye takıldım ya dayım. Aslında o kurabiyeleri de alırdım ama kuzenim yiyor. Canı çok çekmiş değil mi tatlım? Evet. Sana ne? Kedimi salarım üstüne. Ay bu ne kadar tatlı. Bunu da alacağım. Şaka yaptım. Al bakalım kedini. Ben defolup gidiyorum. Hadi bakalım gidelim. Gidemedim. Bu arada şimdi nereye gireceğimizi tahmin edersiniz çünkü bunu en başta göstermiştim. Bunu ve bunu gönder göstermiştim. Şuna gireceğiz işte ya, uzatmayacağım. Böyle bir şey göstermek istiyorum. Şu yarayı açınca şunları buna yedirince. Bunu ben kuyundan çalmadım bu arada bu eşyaları. Cidden bak. Bunu yedirince <laughs> böyle şeyler çıkıyor. Adını söylemek istemiyorum.
Kaka. <laughs> Neyse. Ne, ne, neyse. Neyse, neyse, neyse. Bir şey çıkartmadı ya. Benim karakterim. Parmağımı şıklattım geldim. Çünkü ben parmağımı şıklattım. Dene gibi fındık kıran yılanı derinden. Şimdi buradan ne aldım? Hemen gösteriyorum. Şu benim kameralarımı buradan aldım. Şundan video açayım. Açtım videoyu şu an. Evet queenlerim, şu an buradan video çekiyorum. Bu karım, kameraları da alıyorum. Kareleri. Kameraları buraya basıyoruz. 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 Şu, şu bölgeye. Şura. Evet, çok güzel. Sonra şuradaki ay sonra ablacığım şunları tutar mısın? Tutarım tatlım. Yani yani <laughs> senin adın ne? Dünya hiç kimse beni... Şuradaki şeyi gördüm ve bayıldım. Çok tatlı ya. Tamam, yerine gidebilirsin tatlım. Evet, ver ablacığım. Kameramı koyayım. Hadi. Çok iyi bir şekilde. Bunları alıyoruz şimdi buradan. Bu kadar. Bu kadar. Şaşırdınız mı? Bunu da çok seviyorum. Aslında ben bunu da kullanıyorum ama yani İstanbullu kartına benziyor. İstanbul kartına benziyor. Ya bilmiyorum işte, ben gidiyorum ya. Hop, nereye gidiyorum değil mi? Tabii ki de. Gitmiyorum. Çünkü burada bunu alacağız. Slime alacağız. Slime alacağız. İşte, işte slime milime alacağız. Sonra şuraya açacağız. Bunları göreceğiz. Sonra bunu alacağım. Yani ben alacağım. Siz almak istemiyorsunuz almayın. Her zamanki lafım. Ay, sonra buradaki ikisini alsam diye düşüneceksiniz. Delirdiniz mi? Tabii ki de alacağım arkadaşlar. Bugün burada kalırım çünkü çok sıcak yani. Hava çok soğuk, gördüğünüz gibi kar yağıyor. Ama neyse, hadi gidelim. Ay pardon ya. Buradan geçmiyoruz şöyle. Şimdi, şimdi tatlışlarım şuradaki diş yerine gireceğiz. Şuradaki diş yerine. Hadi gidelim. Buradan işte kanka karakterim yok. Gelemiyorum. Geldim. Buradan dezenfektan alacağız.
Ben buradakini almadım. Bunu aldım. Buradan gidiyoruz ve gideceğimiz yerde üç tane şey var. Arkadaşlar ya açıklamak istiyorum. Ben buraya Queen'den kopya aldım yani. Hani Queen var ya ünlü olan. Ondan kopya aldım. Yani her tarafı ondan kopya aldım. Ama bir şey almadım. O da bu bunlar yani. İşte bunları kopya almadım. Burası, burası, burası. İşte bur, bu, burası, burası, burası ve burası. Gir. Ama ilk önce buraya. Buradan pamuğu alacağız. Yani pamuk. Yani Queen'deki vanilyayı. Canım pamuğum benim pamuk. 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 Pamuk yok. Hav, hav. Aa, pamuk. Ay benim tatlım gel bakalım. Seni de buraya koyacağız. Evet. Hadi gidelim o zaman. Sonra buradan başka bir şey daha almak istiyorum. Bu vanilya hediye olsun. Bir gün onun doğum günü. Buna öyle birincilik şapkası almak istiyorum vanilya. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar yani yani şimdi buraya gireceğiz. Yoruldum. <laughs> Neyse. Yoruldum. <laughs> Çok yoruldum, yoruldum, yoruldum. Yo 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 yoruldum. Yoruldum, yoruldum, yo yo. Yoruldum, yoruldum. Amcacığım yardım edeyim mi tatlım? Canım amcam benim. Geç bakalım amca. Yoruldum, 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 anana. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Bir şey deneyeceğim. Ay, köpeklerden iğrendim. Bunun gözünden dil mi çıkıyor? Şu kurbanın. Ana! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Lan. Kaka yapmasaydım keşke oraya köpekçik. Hah tamam, buldum aradığım şeyleri. Ay. Bu kadarlık bu kadar yeter canlarım. Diğer videoma gelin. Orada bu videonun devamını yapacağım yani.